PLC'de set reseti tanımlayınız. Set, bir hafıza alanının istenilen bitinden itibaren n adet biti set yapmak için kullanılır. Reset, bir hafıza alanının istenilen bitinden itibaren n adet biti reset yapmak için kullanılır. Set, bir hafıza alanının istenilen bitinden itibaren n adet biti set yapmak için kullanılır. Set, bir hafıza alanının istenilen bitinden itibaren n adet biti set yapmak için kullanılır. Reset, bir hafıza alanının istenilen bitinden itibaren n adet biti reset yapmak için kullanılır. Reset, bir hafıza alanının istenilen bitinden itibaren n adet biti reset yapmak için kullanılır.